Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda siber güvenliğin önemli bir parçası olan C D P protokolüne ve EVE-NG platformunda nasıl saldırı ve savunma senaryoları oluşturabileceğinize dair bir rehber sunacağız. C D P, ağdaki Cisco cihazlarını otomatik olarak keşfetmek ve bunlarla iletişim kurmak için kullanılan bir protokoldür. Bu protokol ağ yöneticilerinin ağ topolojisini görselleştirmelerine, cihazların durumunu izlemesine ve ağda potansiyel sorunları, e, belirlemelerine yardımcı olur. E, ancak C D P siber saldırganlar tarafından da kullanılabilir. Saldırganlar C D P isteklerini kullanarak ağdaki cihazları keşfedebilir, kimlik bilgilerini ele geçirebilir ve ağa yetkisiz erişim, e, sağlayabilirler. Bu videoda neler öğreneceğiz? C D P protokolünün temellerini, C D P'nin nasıl çalıştığını, güvenlik risklerini, EVE-NG'de C D P saldırı ve savunma senaryolarını ve C D P saldırılarından korunmak için, e, neler yapabileceğimizi, e, öğrenmiş olacağız arkadaşlar. E, bu videonun siber güvenlik bilginizi geliştirmenize ve ağınızı daha iyi korumanıza yardımcı olacağını umuyoruz. Yorumlarda C D P protokolü ve EVE-NG ile ilgili sorularınız varsa gerçekten sormaktan çekinmeyin lütfen. O halde başlayalım teorik bilgimize. Ee, ağınız hakkında bilmek istediğiniz ilk şey içinde hangi cihazların olduğu, bu bileşenler nerede, nasıl bağlanırlar, temel olarak bir haritaya ihtiyacınız var. Bu konu ağınızın bir haritasını oluşturmak için, e, C D P'yi nasıl kullanabileceğinizi açıklayacak. C D P aynı veri bağlantısını paylaşan Cisco cihazları hakkında bilgi toplamak için kullanılan Cisco'ya özel bir katman iki protokolü. C D P medyadan ve protokolden bağımsız ve yönlendiriciler, anahtarlar ve erişim sunucuları gibi tüm Cisco cihazlarında çalışır. Cihaz şekilde gösterildiği gibi bağlı cihazları periyodik C D P reklamları, tanıtımları gönderir. Şekilde doğrudan bağlanan bir yönlendirici ve anahtar arasında gönderilen Cisco keşif protokolü reklamları gösterilmektedir. C D P reklamları etiketli bir ok anahtardan yönlendiriciye işaret ediyor ve başka bir ok yönlendiriciden anahtara işaret ediyor. Oklar iki cihaz arasında gönderilen periyodik C D P reklamlarını gösterir. Bu reklamlar keşfedilen cihazın türü, cihazların adı ve arayüzleri sayısı ve türü hakkında bilgi paylaşır. Çoğu ağ cihazı diğer cihazlara bağlı olduğundan C D P ağ tasarımı kararlarında sorun gidermede ve ekipmanda değişiklik yapmada yardımcı olabilir. C D P komşu aygıtlar hakkında bilgileri belirlemek için bir ağ keşif aracı olarak da kullanılabilir. C D P'den toplanan bu bilgiler dokümantasyon eksik veya ayrıntıda eksik olduğunda bir ağın mantıksal bir topolojisinin oluşturulmasına yardımcı olabilir.
Cisco cihazları için C D P varsayılan olarak etkindir. Güvenlik nedenleriyle C D P bir ağ cihazında global olarak veya arayüz başına devre dışı bırakmak istenebilir. C D P ile bir saldırgan I P adresleri, I O S sürümleri ve cihaz türleri gibi ağ düzeni hakkında değerli bilgiler de toplayabilir. C D P'nin durumunu doğrulamak için C D P hakkındaki bilgileri görüntülemek için örnekte gösterildiği gibi show C D P komutunu girebilirsiniz. Aygıtta desteklenen tüm ara birimler için C D P'yi global olarak etkinleştirmek için global yapılandırma modunda C D P run yazın. C D P global yapılandırma modunda no C D P run komutu ile aygıttaki tüm ara birimler için devre dışı bırakılabilir. Ee, bir I S P'ye <clears throat> bakan ara birim gibi belirli bir ara birimde C D P'yi devre dışı bırakmak için ara birim yapılandırma modunda no C D P enable komutunu girin. C D P cihazda hala etkindir ancak bu arayüzden daha fazla C D P reklamı gönderilmeyecektir. C D P belirli bir arayüzde tekrar etkinleştirmek için örnekte gösterildiği gibi C D P enable yazın. C D P'nin do-, e, durumunu doğrulamak, e, ve, e, komşuların bir listesini görüntülemek için ayrıcalıklı exec modunda show C D P neighbors komutunu kullanın. Show C D P neighbors komutu C D P komşuları hakkında önemli bilgiler görüntüler. Örnekte görüntülenen show C D P neighbor komutunun sonuçlarında belirtildiği gibi şu anda bu aygıtın herhangi bir komşusu yok. Çünkü herhangi bir aygıtla fiziksel olarak bağlı değil. Ee, bir aygıtta C D P'nin, e, etkin ara birimlerini görüntülemek için show C D P interface komutunu kullanabilirsiniz. Ee, şurada. Her arayüzün durumu da görüntülenir. Ee, başka bir cihaza yalnızca bir etkin bağlantıyla yönlendiricide beş ara birimin C D P etkin olduğunu göstermekte. Burada da görebiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şekilde gösterilen topolojideki dokümantasyon eksikliğini düşünelim. Ağ yöneticisi yalnızca router birin başka bir cihaza bağlı olduğunu biliyor. Ağda C D P etkinleştirildiğinde <clears throat> show C D P neighbor komutu çıktıda gösterildiği gibi ağ düzeni belirlemek için kullanılabilir. Ağın geri kalanıyla ilgili hiçbir bilgi mevcut değildir. Show C D P neighbor komutu aşağıdakilerde, e, dahil olmak üzere her C D P komşu aygıt hakkında yararlı bilgiler sağlar. Cihaz tanımlayıcıları bu komşu cihazın switch bir ana bilgisayar adı, e, bağlantı noktası tanımlayıcı bu yerel ve uzak bağlantı noktasının adı, yani sırasıyla gigabit sıfır, sıfır bir ve Fast Ethernet sıfır beş. Bu cihazın bir yönlendirici mi yoksa bir anahtar mı olduğunu gösteriyor.
Ağ yöneticisi Switch bir için I P adresini keşfetmek için hemen burada da gösterelim sizin için örneğimizi. Show C D P Neighbors detay komutunu kullanır. Çıkışta görüntülendiği gibi Switch bir için adres yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta ikidir arkadaşlar. Switch bire <clears throat> S S H aracılığıyla uzaktan veya konsol bağlantı noktası aracılığıyla fiziksel olarak erişerek ağ yöneticisi şekilde Show C D P Neighbor komutu çıktısında gösterildiği gibi Switch bire başka hangi cihazların bağlı olduğunu da belirleyebilir. Burada başka bir anahtar olan Switch iki ortaya çıkıyor arkadaşlar. Switch iki şekilde gösterildiği gibi, hemen sizin için şekli şurada gösterelim. Ee, şekilde gösterildiği gibi Switch birdeki Fast Ethernet sıfır bir arayüzüne bağlanmak için Fast Ethernet sıfır bir kullanılıyor. Yine ağ yöneticisi Switch iki için I P adresini keşfetmek ve ardından ona uzaktan erişmek için Show C D P Neighbors detay özelliğini kullanabilir. Başarılı bir oturum açtıktan sonra ağ yöneticisi daha fazla aygıt olup olmadığını keşfetmek için Show C D P Neighbors komutunu kullanır. Switch ikiye bağlı tek cihaz Switch birdir. Bu nedenle topolojide keşfedilecek başka cihaz yoktur. Ağ yöneticisi artık keşfedilen cihazları yansıtacak şekilde belgeleri güncelleyebilir. Burada verdiğimiz örnekler üzerine C D P ile ilgili temel teorik bilgilerimizi oturttuk arkadaşlar. Şimdi uygulama kısmına geçelim. Ee, uygulamamızda e, EVE-N G üzerinde Kali kullanarak e, bir saldırı gerçekleştireceğiz. Hemen geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, e, C D P multicast yayın yapan bir protokol. C D P protokolü Cisco cihazlarında fabrika ayarlarına açık olarak geliyor. Kapatmak isterseniz no C D P run komutunu kullanabilirsiniz. Eğer protokolü kullanmak istiyor ve sadece belirli interface'leri uygulamak istiyorsanız uygulamak için interface'in altına girerek no C D P enable komutunu kullanabilirsiniz. C D P Network'e her altmış saniyede bir multicast olarak paketler gönderiyor. yüz seksen saniye içerisinde komşuluk ilişkilerinden bilgi gelmezse, yani karşı taraftan bir bilgi, e, bilgi gelmezse komşuluk ilişkileri bitmiş oluyor. E, biz de zaten bu uygulamamızda bunu test edeceğiz. Şimdi e, öncelikle e, switch'imize girelim. Show C D P. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere her altmış saniyede bir birbirleriyle haberleşiyorlar. E, buradaki hold time, yani e, yüz seksen saniye içerisinde komşuluk ilişkilerinden bilgi gelmezse buradaki ilişki bitmiş oluyor. Devam edelim. Şimdi topolojimize bakalım.
Ee, bütün komşularımızı görmek için kullanacağımız komutumuz show C D P neighbor. Ee, komutumuzun çıktısı bize komşuluk ilişkilerimizi gösterecek. O yüzden şimdi switch'imize girdik. Show C D P, do show C D P neighbor. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere Ethernet sıfır birde bir e, switch'imiz var. Gördüğünüzde siz de buradan görüyorsunuz. Ee, şimdi <clears throat> C D P bize bulunduğumuz yerdeki Cisco cihazlarla ilgili detaylı bilgiler veriyor. Bu bilgiler bazen her ne kadar işimize yaras-, e, yarar sağlasa da kötü niyetli kişilerin ağ cihazlarımıza zarar vermesini elbette istemeyiz. Ee, kötü niyetli kişiler C D P atak yaparak ağ cihazımızın kaynaklarını sonuna kadar kullanır. Peki biz bu durumda ne yapacağız? Ee, Kali'mize girelim. Kullanacağımız Kali Linux dağıtımında bulunan Yersinia aracı, e, aracımızı kullanacağız. Yersinia'yı çalıştırmak için konsolda Yersinia G yazıyoruz. Yani grafiksel modda çalıştıracağız. <clears throat> Ee, Yersinia G yazıyoruz arkadaşlar. Evet, açıldı. Şimdi C D P hata testi için C D P sekmesine tıklıyoruz. Ve Launch Attack tek, e, butonuna tıklıyoruz. Burada Flooding C D P, e, C D P Table'ı seçtikten sonra okeyleyebilirsiniz. E, flooding atak yapacağımız için Flooding C D P Table seçeneğini seçip OK butonuna bastık. <clears throat> Basar basmaz C D P ataklarımız başlıyor. Switch'imiz üzerinden C D P ataklarını şimdi bakalım arkadaşlar. Burada yine show komutumuzu kullanacağız. Do show C D P neighbor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada ataklarımız başladı. E, hold time'ları görüyorsunuz. E, iki yüz elli, iki yüz otuz dört, iki yüz kırk iki. Gördüğünüz gibi C D P tablosuna bir sürü atak gelmiş. E, beş altı saniye çalıştırmama rağmen, e, gördüğünüz üzere iki yüzden fazla atak yapılmış. Bu atağı önlemek çok basit. İlgili interface'in altına girip no C D P run komutunu yazmanız yeterli. Hemen gidelim. <clears throat> Enable conf t dedikten sonra, e, interface gigabit ethernet sıfır sıfır no C D P run.
Evet, şu an e, savunmamızı yaptık. <clears throat> Dediğim gibi C D P'yi kullanana kadar kapatın. Sadece ihtiyacınız varsa açarsınız. Ee, bu arada Cisco cihazlar fabrika ayarlarında C D P açık olarak gelmekte. Şimdi de e, do show C D P neighbors yaptığımızda görüyorsunuz kapalı şu an C D P. O yüzden herhangi bir atak yok ve durdurduk bu sayede. Uygulamamız buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sorularınız varsa e, yorum atmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.